Birlikte yine Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, oyunda aşırı geliştim. Nedenini de size hemen söyleyeceğim. Bir video daha çektim bu evi yaptığımla ilgili. Ama video tam kaç megabayt olmuş biliyor musunuz? Söylüyorum. 400 megabayt olmuş oyun. Şey, oyun diyorum. Video. YouTube'da bunu indirmedi. Ben de mecburen yeni video çekeceğim. Bu sefer 10 dakika çekeceğim. Daha fazla çekince ağır oluyor. Onu anlamış olduk. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm biraz inek falan öldüreceğim. Ve arkadaşlar, videoya girmişken de like atmayı unutmayın. Kanala da abone olun. 10 abonede müthişim bir video gelecek. Lan öl. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu durdurayım. Ben birazcık et toplayayım. Sonra geri açarım. Evet arkadaşlar, şu anda birazcık et topladım. O etleri şimdi şuraya koyacağım. Sonra bir de buradan bize biraz tahta lazım. Hı. Tahtamızı da böyle koyarsak güzel. Kitap nasıl yapılıyor? Sayfa ve deri. Ha, kamış bulmamız gerek. Anladım. Bölüm arkadaşlar tarla mı yapsam ki? Güzel bir tarla yapacağım arkadaşlar şimdi bölüm. Bize gereken malzemeleri de alalım. Bu da yatağı gösteriyor değil mi lan? Neyi gösterdiğini anlamadım. Balta gerek. Bir sürü odun ve bundan gerek. Yani ağaç direkt. Kovamız nerede? Burada. Ve toprağımız da var zaten. Şimdi bunları ayarlayalım. Balta. Top, kılıç elimizde kalsın. Şu da elimizde kalsın. Bu ve bu.
Şimdi şöyle 4 buradan küçük yapacağım. Daha şey oldu. Gece oldu ve tahta etmedi. Arkadaşlar o zaman ben biraz odun kasıp geleyim. Yoksa yetmeyecek bu. Ben hemen kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık odunları kastım. Böyle bir şey yaptım. Şimdi şeye koyuyorum. Toprakları. Bir tane mi eksik gerçekten? Şimdi buraya biraz kolayla su çıkartacağım. O da bayağı bir uzun sürecek. Ya da oraları görün ya. Hiçbir şey görmemiş olacaksınız o zaman. De şöyle şuraya koyalım. Buraya. Buraya. Bir de en ortaya. Şimdilik bunları tarla gibi yapmak için şundan gerek. Oldu. Şimdi arkadaşlar uyuyalım. Sonra ben çimenlerden tohum çıkartacağım biraz. Oraları da videoyu durdururum çünkü çok uzun sürecek. 5-10 taneden mi ne çıkıyor? Lan oldu gece. Neyse. Orada bir şeylerimizi tamir edelim. Ya da yeni bir pusula mı yapsak? Bu göstermiyor da. Bu nereye gösteriyor? Ben onu anlamadım. Neyse uyuyayım şimdi.
Hı. Şimdi arkadaşlar videoyu yine durdurayım ben. Çünkü çok sıkıcı olacak. Ondan sonra onları ekeriz. Onlara bir çit çekeriz ve videoyu da sonlandırırız. Neyse arkadaşlar, şimdilik bir kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar şey de yaptım. Bunları da ektim. Sıradaki şey, buraya bir sandık koyacağım. Ekinlerimizi de buraya koyarız. O sandıkta durur. Hı, bir tane sandık. Bunu bir de şey ışıklandıralım önce. Hı. Bir de buraya şeyimizi alalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar bu arada şey yaparken, odun kasarken bir de bunu buldum. İskeletten çıktı. Ama ne büyüsü var onu anlamadım. Bu bölüm et de kastık. Tarla da yaptık. Güzel bir bölümdü. Ben beğendim. Şöyle şeylerimizi tamir edelim bir de. Sonra videoyu da bitirelim. Daha 7 dakika olmuş. Çüş, çok istemiyor mu? Çok çok istiyor. Kılıcı edelim. Niye bu kadar istiyor? 2x 2 tane istiyor. Anlamadım. Biraz fazla istiyor. Keşke şeker kamışı bulabilsek ya. Aslında vardır, ararsam bulurum da. Yani hiç uğraşamam. Ne çabuk büyüdü bunlar. Buraya bir kürek yapalım. Demirini yapmaya gerek yok şeyin. Bakalım ne kadarmış. 2 tane. Ben bir tane falan sanıyordum. 2 tane ise yapamam. Ok da güzel olur aslında.
TNT. Bu ne lan? Oo, 9 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün tarla yaptık. Hatta bakalım. Böyle bir tarla yaptık. Bir de birazcık et şey yaptık, topladık. Onun dışında da bir şey yapmadık. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.